Bir daha salam olsun. Arada bir şeir oxumağım gəlir. O da ki, payız günləri, nostaljik bir şeylər olanda. Bu günlərdə Can Yücelli bir şeiri, türk şairi, yazarı Can Yücellinin bir şeirindən çox xoşum gəldi. Və həmin şeiri sizə oxumaq istəyirəm. Hər şey səndə gizli. Yerin seni çektiği kadar ağırsın, kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın, gözlerini uzağa koyup gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşığın, gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kar sayma, Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlu olsun. Üzülme bil ki, ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakına değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Şəh sürəndiyi kərar gözəldir. Quşlar ötə bildiyi qədər sevinli. Bebək ağladığı qədər bəbəkdir. Və hər şeyi öyrəndiyin qədər bilirsən, bunu da öyrən, sevdiyin qədər sevilirsən.